Bugün Astor Enerji'nin günlük grafiğini inceliyoruz. Grafiğe baktığımızda uzun süredir devam eden düşüş trendinin ardından güçlü bir toparlanma sinyali görüyoruz. Özellikle kısa vadeli hareketli ortalamaları yukarı kesmesiyle birlikte E M A bulut direncinin üstüne çıkmış durumda. Bu da bize alıcıların artık daha aktif olduğunu gösteriyor. Grafikte yer alan T D Sequential göstergesi, dip bölgede peş peşe gelen sekiz ve dokuzlarla satış baskısının sona erdiğini işaret etmiş. Ardından gelen yükselişle birlikte fiyat şu anda kritik bir eşik olan yüz Türk lirasına dayanmış durumda. Alt tarafta ise Stokastik Momentum osilatörü çok net bir alım sinyali veriyor. Kısacası Astor'da hem trend yapısı hem de momentum pozitif yönde toparlanmış durumda. İzlememiz gereken en önemli seviye yüz Türk lirası direnci. Eğer bu bölge yukarı kırılırsa, hisse yüz dört ve yüz sekiz Türk lirası seviyelerine doğru yeni bir hareket başlatabilir. Eğer bu analiz işinize yaradıysa, videoyu beğenmeyi ve yeni teknik analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.